İzmir'deki sergimin adı iki binli yıllardan Bedri Baykam. Son on üç on beş yılda yaptığım işlerden oluşuyor değişik. Hem tuval üzerine işlerim hem dört boyutlu işleri, işlerim lenticular yüzey üzerine. Ee, tabii doğal olarak bu süreçte temalarım da oldukça birbirinden farklı. Kimisi altmış sekiz kuşağının e, eylemci, e, önderi e, Deniz Gezmiş ve arkadaşları altmış sekiz kuşağı üstüne yapılan resimler. Kimisi burada gördüğümüz gibi İçim Parçalanıyor serisinden e, Ergenekon olayını e, hatırlatan ve onun e, bizde hissettirdiği duyguları, e, acıyı e, sanata döken İçim Parçalanıyor serisinden kırık aynalarla ve tuval üstüne boyayla yaptığım bir resim. Bu kırık aynalar, İlhan Selçuk portresinin etrafındaki bu kırık aynaların anlamı şu. E, bu yalnız İlhan Selçuk'un, Mustafa Balbay'ın veya e, Tuncay Özkan'ın, Doğu Perinçek'in, Bedri Baykam'ın sorunu değil. Herkesin sorunu, bütün Türkiye'nin sorunu. Siz de resmin içindesiniz, siz de bu olayın içindesiniz. Çünkü bu olay sizin özgürlüğünüzü ve yaşam tarzınızı yutmaya başlayacak. Nitekim yaşanan da e, son bir iki yıldır bu. Her zamanki gibi haklı çıkmış olmaktan övünmüyorum. Çünkü her zamanki gibi haklı çıkmamak için uğraşıyorum. Şimdi bu sergide hem tuval üstüne yaptığım Tarihin Röntgencisi serimden örnekler var. Fenerbahçe serisinden işler var. Herkes benim Fenerbahçeli olduğumu bilir, spor sever olduğumu bilir. Onun dışında Atatürk'le ilgili çalışmalar var, portreler var. Yine herkes benim Atatürkçü olduğumu da bilir, Kemalist olduğumu bilir. Atatürkçülüğün neden hiçbir zaman demode olmayan çağdaş bir düşünce ve akım olduğunu ve yirmi birinci yüzyılı bütün gücüyle ve kanatlarıyla kucakladığını ve tam tersine Demode değil, gündemde olduğu için saldırı altında olduğunu ve bu kadar düşmanı olduğunu e, her zaman dile getiririm, anlatırım. Ama e, bir yerde e, hastalıklarla savaşıp onları yenmeyi öğrenen e, bir dirençli vücut gibi e, Cumhuriyetimiz de bu saldırıları e, yendiğinde eskisinden de daha güçlü olarak e, demokrasisi ve e, çağdaş yaşamıyla Atatürk Türkiye daha güçlü olarak bunun altından kalkacaktır. Buna inanıyorum. İzmir'de uzun zamandan beri bir sergi açmak istiyordum. Gerçekten e, önemli sanatçıları İzmirli, Egeli sanatseverlerle tanıştırmaya kararlı bir şekilde girişen Ekol Sanat Galerisi'ni e, gerçekten kutluyorum. Sergide bu resimler dışında e, Amerika'dan e, ilk profesyonel sanatçılık mücadele yıllarım, yani buna struggling artist years e, denir dünya dilinde, mücadele yıllarımdan e, beraber yaşadığım, beraber sanat ürettiğim, düşünce ürettiğim e, Stefan Svetiyev'in e, benim hakkımda yaptığı bir saatlik belgesel film de gösteriliyor e, salonda. E, onu izleyenler de doksan dokuz yılına kadar olan Bedri Baykam'ın iz düşümlerini ve yorumlarını görecekler o filmden. Hem Harika Çocuk dönemi, hem Amerika yılları ve ilk Türkiye yılları. doksan dokuz iki bin yılından itibaren de bu sergiyi görecekler. Dolayısıyla filmden geçmişi sergide de bugüne kadarki süreci görebiliyor Egeli sanatseverler. Açılış çok güzel geçti. Yüzlerce kişi geldi. Yoruldunuz dediler. Ben bunu şöyle alıyorum. Alex güzel bir maç oynadığı zaman ya çok yoruldunuz, zahmet etmeseydiniz <laughs> nasıl demezseniz bir sanatçıya da bunu dememek lazım. Bunlar bizim e, işimizin gereği güzel yorulmalar. E, o yüzden e, bu, bu sergi beni mutlu eden bir sergi.